Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere güzel video sunacağım.
Kan davası.
Yanımda Oklay arkadaşım var. Kan davası 3. bölüm. Arkadaşlar, iyi seyirler dilerim. Abi.
Abiciğim ben bir tek seni şu anda görmedim. Birazcık da ben büyülemek istiyorum. Canım sıkıldı bak. Büyülü eşyalar giyince kalk üstünü çıkar da gel.
Niye?
Ne demek niye lan? Haksızlık oluyor.
Tamam.
Birbirlerimize göstereceğiz üstümüzü. Bakın büyülemiş misin? Bir bok almış mısın? Ne etmişsin? Sıçmış mısın? İstemiş misin?
Neredesin? Sen üst yaptın değil mi kendine?
Hayır, ben eski üstlerimi büyülüyorum sadece.
Korkak hala çıkamadı evinden.
Bekle bekle şimdi.
Üstünü giyecek mi?
Tabii ki de hayır. Ben hilebazı sevmem.
Hadi. Hadi gelsene. Hadi. Dur dur ben evinden gideyim, sıkıştırayım.
Kapa lan o kapıyı. O kapıları kapatacağız. Seni orada görmeyeceğim.
İnternetini kapattı galiba.
Yürü git lan evimden.
Ha şurada bir oturayım bari. Ha bu salağı bekliyorum.
Tüm üstümü bıraktım lan. Ha, tüm üstümü bıraktım. Heh. Hadi gel lan. Şunu da bırakayım.
Yumruk yumruğa mı?
Evet.
Yemin et.
Evet.
Tamam. Dur ben de bırakayım.
Ama öyle istediğim bir şey yapıyor.
Niye? He.
İstersen çubuk bir tane.
Çubuğu vereceğiz öldükten sonra.
Bir tane çubuk lan. Değeri yüksek değil ki o kadar. Yani.
Neredesin?
Ya ne vuruyor köpek? Daha savaşı başlamadık ha.
Başladık. Neredesin lan? Niye kaçıyorsun lan?
Sen hilebazlık yaptın abisi.
Niye kaçıyorsun? <laughs> 3,5 attı. Böyle yaptı.
Gel lan yiyesi gel lan buraya.
Böyle yaptı.
Ben buranın kralıyım ha.
Oo, sende bir hareketlenme var.
Yok abisi ben bakıyorum.
Bir şeyler var sende.
Amına kodum.
Aha, çukura düşürdüm. Ne oldu lan ezik? Ne oldu?
Sen beni değiştirip de geleceğim.
He? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Çıktın mı? Ben de o zaman şarkı açayım ya. Ne açsam? DJ Fatih Yılmaz aç.
Sakın peşime gelme, ben bunları bırakacağım evde. Çabuk da geleceğim lan.
Yumruk yumruğa, tamam mı lan? Yumruk yumruğa.
Ben de çubuk var, çubuk alıyorum.
Çubukla mı? Çubuk alıyorum.
Al çubuğu.
Gitmiş NT 303 olmuş.
Sen başka bir şey mi gördün?
Gelsene lan, gelsene.
Abi ben seni bekliyorum.
Ben de seni açık alanda bekliyorum valla. O ne lan? O ne oğlum?
Benim yavrum.
Lan seni çingeneye benzettim lan.
Sen niye çingene?
Uzaktan çingeneye benzettim.
Git lan.
Aa! Abisi götüm bıcık bıcık etti değil mi? Gelemedin değil mi? Beni küfre başlattın ya lan. Rap söylerim bak ha. He, ne oldu lan?
Kayboldum lan.
Hay be.
Amına koyayım, nereye gidiyorum lan ben?
<laughs>
Bura nere lan? Dümdüz olan. O tam teke tek atmaya tamam.
Hani neredesin lan?
Ama kayboldum. Ne oldu, niye eşya alıyor? Götürüyor biraz. Vıcık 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 vıcık. Evinde misin sen? Ha? Evinde misin lan?
Ha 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 ha. Ben buradayım lan.
Bak bak ne oldu orada?
Diamond kılıcı bırak da ya. Diamond kılıcı gel bırak da gel.
Ne yapacak mısın ben oğlum?
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. 4. bölüm de olacak.
Ya kafa kaybı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.